Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bamya yemeği yapacağız. Şöyle yarım kilo bamyam var. Başlarını aldım. Şöyle şu şekilde kafalarını sümüklenmemesi için alıyorum. Kenardan alırsanız daha iyi olur. 4 tane domatesim var. Küçük küçük doğranmış. 2 kafa soğanım var. 2 tane biber, 2 tane sarımsağım var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Şimdi o tencereme sıvı yağımı alıyorum. Şu şekilde döküyorum. Soğanlarımı ekliyorum. Domateslerimi ekliyorum. Biberimi ve sarımsağımı ekliyorum. Ve ocağa hiç karıştırmadan koyuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bamyamı döktükten sonra 10 dakika pişirdim. Hiç karıştırmadan. Şöyle kırmızı toz biberimi döktüm. 1,5 kaşık yemek kaşığıyla. Şöyle hafif karıştırıyorum, çok az. Çünkü bunda karıştırmamak çok önemli. Şöyle hafif üzerine geçene kadar da sıcak suyumu koyuyorum. Yine kenarlarından hafif hafif karıştırıyorum. Şu şekilde 10 dakika hiç karıştırmadan yine pişiriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bamya yemeğimiz pişti. Hiç de böyle vıcık vıcık bir hale gelmedi. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Çok güzel gözüküyorlar. Yanına da cacık yaptım. Afiyet olsun.